Arkadaşlar bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Burada görüldüğü üzere A B C çubuğu B ve C noktalarından toplamda dörder çubukla bağlanmıştır. Bu dört çubuk arkadaşlar dikdörtgen kesite sahip ve kesit arkadaşlar sekiz çarpı otuz altı milimetredir. Ve buradaki dört pimin de arkadaşlar çapı on altı milimetre olarak verilmiştir. Öncelikle arkadaşlar bizim buradaki gerilmeleri belirleyebilmemiz için B D çubuğu üzerine ve C E çubuğu üzerine gelen kuvvetleri belirlememiz gerekiyor. Hemen bunu yapabilmek için de arkadaşlar serbest çizim diyagramını çiziyoruz. Şuradaki kuvveti F C E şeklinde gösterelim. Buradakini de F B D şeklinde gösterelim. Ve A noktasında ise yirmi kilonewtonluk bir kuvvet etki etmektedir. Eğer statik denge şartını yazacak olursak arkadaşlar toplam F Y eşittir sıfır. Yukarı yönü ben artı aldım. yirmi kilonewton artı F B D artı F C E eşittir sıfır. Buradan arkadaşlar F B D artı F C E eksi yirmi kilonewton olarak bulunmakta. Şimdi burada iki tane bilinmeyenimiz var. B D ve C E. Bunu bulabilmek için de arkadaşlar ya B noktasına göre ya da C noktasına göre moment alabilirsiniz. Ben B noktasına göre alıyorum. Toplam moment B noktası. B noktasına göre şu yönü yine artı aldım. Hangi yönü artı seçeceğiniz size kalmış. Yazdığım zaman arkadaşlar eksi yirmi kilonewton çarpı sıfır nokta yirmi beş metre. Bu çünkü arkadaşlar tam saat yönünde döndürür. Fakat biz saat yönünün tersini artı diye kabul ettik. Artı F E C çarpı sıfır nokta dört metre. Şuradan gördüğünüz kuvvet arkadaşlar şu kuvvet saat yönünün tersinde döndürecektir. Eşittir sıfır dedik arkadaşlar. Buradan F E C eşittir on iki nokta beş kilonewton olarak bulunur. Bu denklemde aşağıdaki denklemde yerine koyarsanız F B D'yi ise eksi otuz iki nokta beş kilonewton olarak bulursunuz. Şimdi bu değerin eksi çıkması ne anlama geliyor? Biz başlangıç olarak böyle bir kabul yapmıştık arkadaşlar. Yukarıya doğru yönünün olduğu kabulünü yaptık. Yani yönünün yukarıya doğru olduğunu kabulünü yaptık. Eğer bu sonuç eksi çıkarsa arkadaşlar başlangıç olarak yapmış olduğumuz kabulün yanlış olduğunu gösterir. Yani aynı doğrultuda fakat ters yönlü olacaktır. Şimdi gösterelim arkadaşlar çubuk üzerinde.
yirmi kilonewton. Bakın şunu tam ters çevirdim. otuz iki nokta beş kilonewton eksi olduğu için ters çevirdim. Yani eksi olması başlangıçtaki kabulümün tersi yönde olduğunu gösterir. Ve burası da arkadaşlar on iki nokta beş kilonewton olarak bulunur. Şimdi bunların çubuklardaki karşılığı nasıl olacaktır? Etki tepki prensibinden bakın tam karşısına çiziyorum. Bunu tepkisi şeklinde olacaktır. otuz iki nokta beş, otuz iki nokta beş kilonewton. E C çubuğuna bakalım. Tam tersi şeklinde olacak. on iki nokta beş kilonewton, on iki nokta beş kilonewton. Bakın görüldüğü üzere B D'deki çubuklar çekiye maruz kalıyor. Çeki gerilmesine. Buradaki ise bası gerilmesine maruz kalıyor. Bu ikisinin farkı nedir arkadaşlar? Onu birazdan göstereceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi B D'deki çubuk şöyle yapalım. otuz iki nokta beş kilonewtonluk bir çeki kuvvetine maruz kalıyor. Şimdi buradaki maksimum gerilmeyi bulmamız istenmiş. Şimdi çeki durumunda ne olacaktır arkadaşlar? Şöyle pin yuvasına bakalım. Bakın şu B D çubuğundaki şu kısmı çıkardık arkadaşlar. Çeki durumunda gerilmeyi oluşturan alan şu kadar olacaktır arkadaşlar. Bakın şu kalınla çizdiğim alan. Çünkü arkadaşlar çeki durumunda şu pinin olduğu bölge gerilmeye katılmaz. Hemen hesaplıyoruz arkadaşlar. Sigma B D eşittir. Ben şurası otuz altı milimetreydi. Kalınlığı sekiz milimetre ve şu çap değeri ise on altı milimetre. Yani biz bu alanı bulacağız arkadaşlar. otuz altı eksi on altı çarpı sekiz, kuvveti de arkadaşlar otuz iki nokta beş kilonewton olarak buldum. Şimdi buradan sigma B D değerini arkadaşlar, şimdi buradan çıkan sonuç kilonewton bölü milimetre kare olduğu için gigapascal çıkacak. Çıkan sonucu bin ile çarparsanız megapascal olarak bulursunuz arkadaşlar. Buradan da yüz bir virgül altı megapascal olarak elde edilir. Şimdi E C çubuğuna bakalım. E C çubuğunda da bası kuvveti var arkadaşlar. on iki nokta beş kilonewton, on iki nokta beş kilonewton. Burada arkadaşlar tüm kesiti dikkat alıyoruz. Çünkü basıda pimler de çubuğun gövdesiyle birlikte hareket eder.
Bakın şurada bir noktayı da belirteyim. otuz iki nokta beş kilonewton bölü iki olacak. Çünkü bir çubuk burada var, bir çubuk burada var, bir çubuk burada var. Bunda da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Sigma E C eşittir F E C bölü iki. Çünkü iki çubuk tarafından bu kuvvet taşınmakta. Bölü alan. Alan ne arkadaşlar? Tüm alan hesaba katıldığı için sekiz çarpı otuz altı F E C kuvveti de on iki virgül beş bölü iki kilonewton. Bakın kilonewton bölü milimetre kare bize gigapascal değerini verir. Sonucu biz megapascal olarak bulduğumuz için bunu bin ile çarpmamız yeterli olacaktır. Buradan da arkadaşlar sigma E C eşittir yirmi bir nokta yedi megapascal olarak bulunur.